Öncelikle hepinize iyi bayramlar arkadaşlar. Son günlerde Minecraft'a düştüm. Yani deli gibi çılgınca Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Bugün çıktı oyun Minecraft Dungeons oyun ismi. Minecraft'ın son oyunu, en yeni oyunu arkadaşlar. Ee, şimdi size kısaca göstereceğim, biraz ipuçları vereceğim. Çünkü bayağı oynuyorum, bayağı bir şey de öğrendim. Burası arkadaşlar köyümüz. Mesela bakın. Trade rastgele bize kıyafet veriyor, tamam mı? Başka alamıyoruz. Şimdi burada bir meliler, yani kılıçlarımız var. Farklı farklı özellikle bıraktım ki size gösterebileyim diye. Bakın çok fazla çeşit var. Bunların işte rare'leri var. Bir de benim kullandığım gibi unique'leri var arkadaşlar. Oklarda da aynı şekilde. Bakın görüyorsunuz üç çeşit var. İşte unique var bir tane burada e, ve rare'ler var. Bir de normaller var arkadaşlar. Common'lar. Kıyafetlerde de aynı şekilde. Şöyle e, size değiştire değiştire e, göstereyim. Farklı farklı çeşitleri buldum. Büyüler var arkadaşlar. Farklı farklı çeşitler var ki daha da fazla var. Bir de Enchanted var. Enchanted ne bilmiyorum. Bana henüz çıkmadı. Buradan rastgele seçiyoruz veya düşmanlardan düşüyor arkadaşlar. Ben oyunu bitirdim. Hikaye görevlerini şöyle size haritadan göstereyim. Tek tek girebiliyorsunuz. Bu oyunu tek başınıza oynayabiliyorsunuz veya çoğu başka oyuncularla oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu son görevi yaptıktan sonra oyun bitiyor. Daha da zorlaşıyor aslında. Ben size hard'da oynayacağım. Ee, bir de Coming Soon yeni bölümler eklenecek deniyor. Şurada beğendiğim bir bölümü bakın en zorda oynayalım. Forge'a gireceğiz. Bayağı zorlanacağız. Bakalım neler yapacağız. Köpeğimizi yanımıza çağıralım. Zor bir bölüm oynayalım. Bakın taba bastığınızda harita bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Patlama sen. Yanan. Gel bakayım köpek buraya. Şimdi bu şekilde parçalaya parçalaya gideceğiz. Siz neredesiniz gençler? Aslında tabi e, görsellik... Aa, görsellik açısından kapatabilirim ama görün diye açtım. Şöyle e, oyunu öbür türlü daha iyi görebilirsiniz. Patlamadan indirelim. Bir tanesi aşağıya düştü bu arada. Görüyor musunuz? Minecraft deyip geçmeyin arkadaşlar. Çılgınlar gibi oynayacağız ya. Şaşıracaksınız. Arkadan büyücüler yardım ediyor. O yüzden şurada bir... Genelde sandıkların yerleri aynı oluyor bu arada. Şöyle bakalım. Açmadığımız yerler şöyle daha gri olarak gözüküyor. Görüyorsunuz. Üzerinden şimdi zindanlara girelim. Golemlerle dövüşelim. Bakın şuradan elmaslarımızı, taşlarımızı alalım.
Nasıl çılgınlar gibi oynuyoruz değil mi? Ee, ruh topluyorum. Ruhlar sayesinde bunları yapabiliyorum. Bu mavi okları. Yön zaten bu tarafta. Ee, uğraşamayacağım şimdi. Asıl golemler çıkacak şimdi karşımıza, göreceksiniz arkadaşlar. Burada bir supply'ımız var. Alalım ekmeğimizi yiyelim. Yolla gelsin. Şimdi bakın daha ne kadar zorlanacak oyun. Bir oyun daha ne kadar zorlanabilir. Şu kalkanlar zor düşüyor ya. Bir de büyücüleri önce indirmeniz lazım ki. Mağmaya da değmemek gerekiyor. Yoksa yanarsınız şu an benim yandığım gibi. Ne topladık be. Ne kadar zor açarsanız tabii o kadar ödülü de fazla veriyor. <gasps> Daldım ya. E'ye basmam gerekiyordu. Daha ki canımız var da burada hakkı vermek güzel olmadı. Sebebi de şunlar patlıyor. Bakın kırmızılar görüyor musunuz? Onların etrafından kaçmak lazım. Bir de büyü yapıyorlar. Bir oyun daha fazla ne kadar zorlanabilir ha? Abo yine öldük. Biraz daha dikkatli oynayayım çünkü şey yapıyorum. Söyleyin şunu. Büyücülere kanıyorum ya. Gel domuz buraya. Ben de niye diyorum vuramıyorum ona. Büyücüler fena. Nasıl yakıyoruz her yeri değil mi? Golem geldi. Uuu, fazla yaklaşmam goleme. Biraz yakalım ona. Golemler ateşten bayağı etkileniyor. Bir de normalde yanına... Allah tuzak attı. Bunlar redstone değil mi? Ha, redstone golemi zaten. Yanıyor mu lan? Tuzakları fena ya. Yapma be.
Şimdi zorlanacağız ama biraz sen yanacaksın. Böyle durduğunda aslında ona vurmamız lazım ama biraz onu sürükleyelim ya böyle peşimizden. Aynen, yakarak daha iyi alabiliyoruz. Yalnız o kadar şey yiyorum. Elma yiyorum. Bana çok sağlık vermiyor. Şu büyücüye dikkat etmem lazım ya. Huu. Nasıl oyun? İlk iz-, izlediğiniz ilk iki bölümden çok farklı değil mi? Baksana nasıl yanıyor yanıyor ama ölmüyor. Ki daha durun. Daha çok şeyler göreceğiz. Bak burada golem vardı ya hatırladığım. Nerede o? Aynen. Gel bakayım sen buraya. Şöyle bekleyelim mi? İyi vuruyor ha. Mer- aslında şeyimiz de var. Yeterince e, okum var arkadaşlar. Ama yakmak daha iyi her zaman golemlere. Ulan köpeğe bir vuruşta aldı. Ve seviye atladık. Bayağı zorlanıyorum ya. Nerelerden geçiyorum hey. Büyücü sen çok oluyorsun orada. Gel çocuğum. Gel çocuğum. Saldıracağız. Herkese saldıracağız arkadaşlar. Mahvedeceğiz. Minecraft Minecraft olalı böyle zindan görmemiş olacak.
Bak şey, bu oyun şeyden dolayı gitmiyor. Yükseklik farkından. Fark ettiniz mi? Bir de havai fişek sanki hiçbir işimize yaramıyor. Hiç kullanmadığım bir şey var mı acaba ya? Şunu kullanayım. Tamam. Yaptık. Bakalım bu neymiş. Aa bu ne la? Oha, bunu ilk defa kullanıyorum. Peşimden lama gibi bir şey daha geliyor. <laughs> Hayda, gelin la buraya. Bu da boss. Ne zormuşsun be. Arkadaşlar çıldırıyorum şu an. Öldü. Huu, böyle bir şey olamaz. Nasıl? <laughs> Her yeri parçaladık vallahi. Tam buralar bitti ya. Öylesine bir bölgeymiş burası. Şuradan yukarı çıkacağız. Bitecek arkadaşlar. Çıkıyoruz.
Aynen, buradan çıkınca Victory!
The fiery forge is destroyed.
Deli gibi savaştık. Deli gibi uğraştık.
The war machines of the Illagers have been smashed.
Biraz kısaltacağım arkadaşlar. yirmi beş dakika falan sürdü. on dakikaya düşüreceğim ben bu videoyu. Umuyorum beğenmişsinizdir. Size farklı farklı şeyler gösterdim. Farklı farklı yerlere daldık gittik. Sonunda da bir tane şöyle bize şey veriyor. Açalım görün bakalım. Hard'da bitirince ne hediye veriyormuş. otuz beşlik totem verdi. Totem de şöyle yuvarlak bir şey oluşturuyor. Hatta bakın gösterelim. O bayağı bir şey düştü ha. Şöyle totemi de şöyle yapalım. Size gösterelim. otuz dörtlük. Bakın şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle yapıyoruz. Şunu salvage ediyoruz. Size hızlıca göstermek için yapıyorum. Buradan bir tane özellik seçiyoruz. Trigger damage per e, shot diyor. Şunu yaptım mesela. Hadi bir de üç tane daha yaptım. Sonra bakalım. Şuradan bir tane daha seçeceğiz. Chance to trigger. Şu olsun. O iki yaptı. Bir ta-, e, iki tane gücü vardı. O yüzden ikisini birden kullandım. Farklı farklı e, düşenler güzelmiş ama yani pek kullanacağım bir şey çıkmaz. Bir tek oku kullanacağım. Onun dışında unique bir şey e, çıkmadı. Bakın şöyle burayı işte hem heal ediyor hem zarar veriyor zannediyorum. Totemden toteme de değişiyor arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ee, Minecraft'ın yeni oyunu Dungeons oynadık. Minecraft Dungeons oynadım. Bugün çıkış yaptı. Çıkar çıkmaz da Xbox Game Pass eklendi. İster P C'den ister de Game Pass Xbox üzerinden oynayabilirsiniz. Şu anda ekranda iki farklı Dungeons videom var Minecraft. Herhangi birini tıklayıp izlemeye devam edebilirsiniz. Farklı oyunlarda farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Her şeyi anlattım oyunla alakalı ya. Hoşça kalın.